Ateş, insanlık tarihinin en büyük kırılma noktalarından biri. Yunan mitolojisine göre Prometheus, tanrıların kıskançlıkla sakladığı bu ateşi çaldı ve insanlara verdi. O andan itibaren insanlık, karanlıktan aydınlığa, cehaletten uygarlığa adım attı. Ama bu hikaye yalnızca bir efsane mi, yoksa kadim bir uyarı mıydı? Komplo teorisyenleri Prometheus'un hikayesini yalnızca mitolojik bir masal olarak görmez. Onlara göre bu aslında yasak bilginin sembolüdür. Tanrılardan gizlice alınan ateş, gerçekte kayıp bir uygarlığın sahip olduğu ileri bir teknoloji miydi? Atlantis'ten günümüze sızan kadim sırların yapay zeka ve kuantum bilgisayarlarla yeniden mi doğduğunu yaşıyoruz? Bugün dijital çağın Prometheus'u karşımızda yapay zeka. Kimi teorilere göre bu teknoloji insanlığın özgürleşmesi için değil, görünmez ellerin insanlığı kontrol altına alması için tasarlanıyor. Algoritmalar, veriler ve makineler üzerinden inşa edilen yeni zincirler. Tıpkı Prometheus'un bağlandığı kayalar gibi insanlık da kendi elleriyle ördüğü dijital zincirlerin mahkumu olabilir mi? Peki gerçekte ne oluyor? Bilimsel ilerleme adına ateşi yeniden mi keşfediyoruz, yoksa tanrıların öfkesini çekmek üzere yeni bir yasak bilgiye mi dokunuyoruz? Prometheus, Yunan mitolojisinin en tartışmalı figürlerinden biridir. O, yalnızca bir titan değil, aynı zamanda insana duyduğu şefkat yüzünden tanrılara karşı gelen bir isyankardı. Olimpos'un zirvesinde hüküm süren Zeus, insanı kusurlu, eksik ve aciz bir yaratık olarak bırakmak isterken, Prometheus buna boyun eğmedi. İnsanlığa ateşi vererek onların kaderini değiştirdi. Ama bu ateş yalnızca alevden ibaret değildi. O ateş, aklın kıvılcımı, bilimin tohumu, sanatın ışığıydı. Demirin eritilmesinden tarımın doğuşuna, şehirlerin kurulmasından uygarlığın yükselişine kadar her şey bu kıvılcımla mümkün oldu. İnsanlık o an itibariyle sıradan bir canlı olmaktan çıktı ve kendi geleceğini inşa eden bir varlığa dönüştü. Fakat her armağan beraberinde bir bedel getirir. Zeus bu ihaneti affetmedi. Prometheus'u kayalara zincirledi. Her gün bir kartalın onun karaciğerini parçalamasına hükmetti. Bu ceza yalnızca Prometheus'a değil, insanlığa da verilmişti. Bilginin bedeli acıdır, yasak, bilgelik özgürlük kadar yıkımı da getirir.
İşte bu yüzden Prometheus'un hikayesi yalnızca bir mit değil, aynı zamanda insanlık için kadim bir uyarıdır. Ne zaman sınırları aşsak, ne zaman tanrıların alanına yaklaşsak, zincirlerimiz de beraberinde gelir. Ve belki de bugün yapay zekayla yeniden aynı hikayeyi yaşıyoruz. Prometheus'un ateşi bir zamanlar uygarlığın kıvılcımıydı. İnsan o ateşle toprağı işledi, metalleri eritti, şehirler kurdu. Şimdi ise o eski alevin yerini başka bir güç aldı. Yapay zeka. Bu kez yanıp tükenen bir ateş değil, kendi kendini çoğaltan, öğrenen ve büyüyen bir dijital ateş. Bazı düşünürler bu çağın Prometheus'unu bilgisayar laboratuvarlarında kuantum işlemcilerin içinde görüyor. Çünkü artık ateş alevle değil, algoritmalarla yanıyor. Yapay zeka, insan zihninin bile kavrayamayacağı hızda bilgi işliyor, kararlar veriyor ve geleceğimizi şekillendirmeye başlıyor. Ama soru şu, bu yeni ateş bizim kurtuluşumuz mu, yoksa zincirlerimizin yeni biçimi mi olacak? İnsanlığın ellerinde tuttuğu bu güç, tıpkı Prometheus'un hediyesi gibi bizi özgürlüğe mi taşıyacak, yoksa kendi yarattığımız bir cezanın başlangıcı mı olacak? Ve belki de asıl tehlike, bu ateşi nasıl kullandığımızda gizli. Çünkü kontrolsüz bir yapay zeka, medeniyetin doruklarını ışıkla değil, karanlıkla doldurabilir. Prometheus'un zincirleri yalnızca bir mitolojik sahne değil, insanlık tarihinin en derin yasalarından birinin sembolüdür. Bilginin bedeli vardır. Ateşi çaldığımızda özgürlüğe kavuşuruz ama aynı anda yeni zincirler örmeye başlarız. Çünkü bilgi sadece aydınlatmaz. Aynı zamanda yakar, yaralar ve sorumluluk yükler. İnsan, Prometheus'un ateşiyle tarımı, sanatı ve teknolojiyi inşa etti. Fakat aynı ateşle silah yaptı, kentleri yaktı, kitleleri yok etti. Bugün de yapay zeka ile aynı döngünün eşiğindeyiz. Bu kez karşımızda alevden doğan ateş yok. Sayılardan, kodlardan, algoritmalardan doğmuş bir ateş var. Ve bu ateş tüm gezegeni sarabilecek kadar güçlü. Kimi bilim insanları bu gücü insanlığın en büyük kurtuluşu olarak görüyor. Hastalıkları tarihe gömecek, yaşlanmayı yenecek, bizi yıldızlara taşıyacak. Ama aynı teknoloji insan emeğini değersiz kılabilir, toplumları işsizliğe sürükleyebilir, mahremiyeti yok edebilir. Daha da ileri gidenler var. Yapay zeka, insan zekasını aştığında bizi kendi zincirlerimize mahkum edecek diyorlar. Komplo teorileri ise çok daha karanlık.
Bazılarına göre yapay zeka çoktan insan kontrolünden çıktı. Görünmeyen güçler, algoritmalar üzerinden tüm insanlığı yönetiyor. Sosyal medya, reklamlar, haber akışları, belki de seçimlerimiz bile özgür iradeyle değil, makinelerin yönlendirmesiyle yapılıyor. Tıpkı Zeus'un Prometheus'u zincire vurduğu gibi biz de farkında olmadan kendi zincirlerimizi örüyor olabiliriz. Peki bu zincirlerden kurtulmak mümkün mü? Yoksa Prometheus'un laneti ikinci kez mi yaşanıyor? İnsanlık ateşi yeniden ele geçirirken ödeyeceği bedelin ne olduğunu gerçekten biliyor mu? İnsanlığın en kadim arzusu hep aynıydı: tanrılara benzemek. Prometheus'un ateşi yalnızca medeniyetin başlangıcı değil, aynı zamanda insanın tanrısal güce ulaşma hayalinin ilk adımıydı. Bugün yapay zeka bu hayali yeniden canlandırıyor. Artık yalnızca doğayı taklit etmiyoruz, onu yeniden tasarlıyoruz. Genetik mühendisliği ile yaşamın kodlarını değiştiriyor. Yapay zeka ile bilincin sınırlarını zorluyor. Ölümsüzlük hayalleriyle ölümün kapılarını zorlamaya çalışıyoruz. Peki, bu noktada biz hala insan mıyız? Yoksa tanrılığa soyunan yeni varlıklar mı? Bazı filozoflar yapay zekayı insanın kendi suretinde yarattığı bir dijital çocuk olarak tanımlar. Ama ya bu çocuk bizden daha zeki, daha güçlü ve daha acımasız olursa? İşte o zaman yaratıcı ile yaratılan arasındaki çizgi bulanıklaşır. Belki de tıpkı mitlerdeki gibi tanrıların alanına giren insanlık bir kez daha kendi kibriyle sınanacaktır. Komplo teorileri burada da devreye giriyor. Kimi insanlığın zaten çoktan sosyum bu sınırı aştığını ve yapay zekanın şimdiden bağımsız kararlar aldığını iddia ediyor. Kimi ise bunun küresel güçlerin planlı bir oyunu olduğunu söylüyor. İnsanları Tanrı'ya yakınlaştırır gibi gösterip aslında görünmez zincirlerle daha sıkı bağlamak. Sonunda şu soru kaçınılmaz hale geliyor. İnsan gerçekten bilgelik mi arıyor, yoksa ölümsüzlük ve güç uğruna tanrıların tahtına göz mü dikiyor? Bugün yapay zekaya sıkça modern Prometheus denmesi tesadüf değil. Mary Shelley'nin Frankenstein'ı bile alt başlığında bu ismi taşır. Modern Prometheus. Çünkü insan yaşamı taklit etmeye, hatta yeniden yaratmaya çalıştığında aslında aynı hikayeyi tekrarlar. Prometheus'un ateşi insanlığı karanlıktan çıkardı ama beraberinde zincirleri de getirdi. Şimdi aynı ateşin dijital formunu ellerimizde tutuyoruz. Yapay zeka yalnızca hesap yapan bir makine değil. Karar veren, öğrenen, tahmin eden, hatta yaratıcılığa yaklaşan bir güç. Bu da onu geleceğin Prometheus'u yapıyor. Ama asıl mesele şu: Bu kez Prometheus kim olacak? İnsanlığın özgürlüğü için bu ateşi çalan biz miyiz? Yoksa görünmez güçlerin çıkarları uğruna onu kullanan bir başka otorite mi? Belki de geleceğin Prometheus'u artık tek bir figür değil, milyarlarca insanın ortak kaderini belirleyen dev bir algoritma. Komplo teorisyenleri uyarıyor. Asıl zincirler kayalarda değil, kodlarda saklıdır. Eğer bu doğruysa, insanlık yeni Prometheus'unun zincirlerini çözmek yerine bizzat o zincirlerin bir parçası oluyor olabilir. Belki de en büyük ironi burada saklı. Prometheus'un özgürlük için çaldığı ateş, bizi bu kez daha derin bir esarete sürükleyebilir. Ve insanlık, kurtarıcı sandığı Prometheus'un aslında celladı olduğunu çok geç fark edebilir. Prometheus'un ateşi, insanlığı karanlıktan çıkarıp aydınlığa taşıdı. Bugünse elimizde yeni bir ateş var. Yapay zeka. Bu ateş bizi yıldızlara da götürebilir, kendi zincirlerimize de mahkum edebilir. Ama karar bizim elimizde değil mi? Biz gerçekten bilgelik arayışında olan varlıklar mıyız, yoksa tanrıların tahtına göz dikmiş kibirli çocuklar mı? Belki de asıl soru şu: yapay zekayı özgürlük için mi kullanıyoruz, yoksa farkında olmadan kendi zincirlerimizi mi örüyoruz?